KnightPin'in sunduğu Ardream S T R Battle Priest karakter tanıtım videosu başlıyor. Hepinize yepyeni bir videodan merhaba dostlar. Bugünkü videomuzda karakterimizi sizlerle tanıtmak istiyorum. Uzun süredir karakter tanıtımı yapmıyorum. Ve bir yan karakterim var. Hep tek çarla gördünüz. Bu yan karakteri de sizlerle tanıştırmak, sizlere kısaca tanıtmak istedim. Karakterimizin ufak trikleri var. Güzel küçük itemleri var. Ve bunlarla da çok güzel slotları farmlayacağız. Evet, karakterimizi belki çok eskiden beni takip edenler hatırlayacaktır. Bir level'dayken yüz defansı açık bir karakterdi bu. Evet, şöyle göstereyim. Eşiv'den başlayalım tanıtımımızı. Gördüğünüz gibi yüz defans eşivi açık. Olimpiya döneminde Draki'den aldığımız yüz defansı bu bir level karakterimize basarak e, bu karakterimizle e, farmlar yapacağımı söylemiştim. Bu karakter öncelikle elli dokuz level'ı geçmeyecek. Bu karakterle Ardream'de farmlar yapacağız. Skill stat şu anda her şey gördüğünüz gibi S T R verili bir şekilde hazır. Yani bu karakterimizde bir hibrit değil, bir int değil. Tamamen öz ve öz S T R fabrikli priest olarak oynayacağız. Ee, bunun öncesinde sizlerden de fikir alacağım birkaç nokta olacak. Burada karakterimizi Ardream'de oynayacağız ve yine yan karakterimle buff A C alacağım. Ardream'de debuff oynayacağız. Ardream'de debuff oynayacağız ama karakteri elli dokuza sabitlediğimiz senaryoda eğer biz Torment'imizi açarsak, yani buraya elli yedi verirsek maalesef Hell kısmındaki bin dokuz yüz yirmi Hell'i açamıyoruz. Şuraya veremiyoruz. kırk üçte kalıyor. Şimdi bu da bana göre Ardream'in on K'sı gibi bir şey oluyor. Gelen asaslar, gelen, e, okçular hep, yani bizim hell kaldırmamız çok fazla bir şekilde lazım olacak bize. Bundan vazgeçemezsek, eğer bin dokuz yüz yirmi hele verirsek de bu defa Torment'imiz olmayacak. Torment yerine, e, Parazit ve Malis'le oynayacağız. Bu konudaki fikirlerinizi merak ediyorum. Ardream'de ilk defa debuff oynayacağım bu arada. O detayı da vereyim size. E, o yüzden skill dağılımına tam hakim değilim. Ben bunu tamamen sayısal olarak yorumladığımda böyle bir çıkmaza girdim. E, buna nasıl vereceğimi elli dokuz level'daki kısmını sizlere danışarak ilerleyeceğim. Bu arada karakter şu anda kırk dört level. Karakteri çok yavaş bir şekilde ilerleteceğiz. Tüm mobları Moradon, Uferson, Delos, Ardream, hatta elli dokuz elli yedi olduğumuz zaman Ronardland Base'e de geçeceğiz. Bu serverda bildiğiniz gibi Ardream ve Base haritaları açık. Oradaki mobları da farmlamaya karar verdim. Bu da böyle slot slot tanıtım olarak arada video atacağım bir karakter olacak dostlar. Evet, çok vakit kaybetmeden itemlerimize geçelim.
Biz de tek başımıza bir makineyiz yani.
Öncelikle ben genellikle karakterimi dizerken C Z karakterimi Ardream'e uygun dizmeye çalışıyorum. Bunun sebebi e, Ardream seviyorum ve ortak takılardan gidersem iki karakterimi de fulllemiş oluyorum. Bu şekilde çok değerli slotlar, çok değerli farm slotları olan bir harita. Aynı zamanda Ardream'in P K ortamını da çok seviyorum. Evet, gelelim. E, puz itemlerimiz var. Bunları tabii ki takacağım. Yine yan karakterimizden gelen. E, rojlarımız var. Rojları direkt takıyoruz. E, şu anda üzerimde sekiz H P set var. Bunun sebebi de Undili canımıza bakmak için. Undili H P'mize bakmak için. Bir yine e, bakacağım çok, çok dağlar kadar bir fark var mı? Gerek var mı komple böyle setimizi tak çıkarmaya? İlla ki faydası olacaktır bu arada. Ama Ardream konusunda dediğim gibi uzun zamandır Ardream'e girmiyorum. B P olarak zaten hep okçu oynadım Ardream'de. E, bu şekilde bir deneyeceğiz. Şöyle full H P setimizi bir takalım. Bu arada Ardream için tek masrafım bu Warrior Earring artı üçler oldu. Çünkü lillerimizi, e, lilimilerimizi takamıyoruz maalesef. O yüzden bunları takacağız. E, bunun haricinde şöyle bir e, H P aldığımız Scorpion Shield artı yedimiz vardı. Gördüğünüz gibi şu anda full H P bir şekilde karakterimiz üç bin yüz yirmi altı H P kadar geldi. Şimdi yandaki karakterimizi şöyle yanıma getirdim. İlk önce bir hel atacağım kendimi. Bir canımızı fullleyelim. E, bu arada diğer itemleri de ben o sırada tanıtayım sizlere. Şöyle göstereceğim. dokuz fabrik set aldım. Aslında bu karakter bunu bekliyordu. dokuz fabrik seti birazcık zor buldum. Satan yoktu. Satanlar da pahalı satıyordu birazcık. Ben de biraz bekleyeyim dedim. Zarar etmeyelim dedim ve uygun fiyatlı bir şekilde aldım. Minark'ta fabrik setin piyasa fiyatı şu anda üç bin üç bin beş yüz lira aralarında oynuyordu dostlar. Bunu da bilgilendirmesini yapayım. Bunun dışında bir Iron Impact artı dokuz aldım. Bunun da piyasa fiyatı yedi bin lira sekiz bin lira civarlarında, altı buçuğa bulursanız uygun civarları diyebilirim. E, şu an bu fiyatları böyle ilan fiyatlarından, pazardaki fiyatlardan söylüyorum. Aşağı ya da yukarı yönde değişiklik gösterebilir. E, dolümüz zaten olmazsa olmazımız. Bana göre Ardream'in adamantı, belki de adamant sekizi artı sekizi bu doldür. Yani bu bizi farm atan okçulardan, P K atan asaslardan korkunç bir şekilde koruyacak. Öncelikle şöyle taktığımız gibi artık birazcık daha karakter oturacak. Bunun yanına bunun Lobo'yu takamıyoruz. Evet. Ee, burada e, Tut isimli bir e, sword takılıyordu diye hatırlıyorum. yüz H P vererek Undi'ye katkıda bulunuyor. Pazarda buna denk gelirsek bunu da alırız. Ama çok önemli mi? Değil tabii ki de. Olursa güzel olur. Olmazsa da sağlık olsun diyeceğiz. Hiç bakmadım pazara bu arada. Sadece aklıma geldiği için onun bilgilendirmesini de veriyorum dostlar. Şimdi üç bin yüz yirmi altı H P'miz var. Karakterimiz, karakterimiz Undisini, A C'sini aldığı zaman tam beş K H P'ye çıkıyoruz şu anda. Şimdi hızlı bir şekilde diyorum ki S T R setimizi takalım. A U artı üçümüzü takalım ve S O S artı üçümüzü takalım. Şu anda karakterimiz S T R moduna geçti. Takamadıklarımız ne? Şuradaki Belt of Quickness elli beş level istiyor. Yavaş yavaş elli beş olacağız. Bundan yana sıkıntı yok. Draki'miz var. Draki'mizi de takabiliriz. Antili bir şekilde oynayacağız zaten. Belt of Quickness'ı elli beş level'da rahat bir şekilde kullanacağız. Draki'yi zaten istediğimiz gibi kullanıyoruz. Ve şöyle setimizle beraber oynayacağız. Ee, yine M P Recover'ımız olacak. Tam üç tane Large Breaker'ımız farm için hazırda olacak. Çok sık tohum atmayacağız. O yüzden saatte bire kadar tohum atmamızı yavaşlatacak diyebilirim. Bunun haricinde Iron Impact'i takamadığımız süre içerisinde Totemic Spear'ımızı takacağız. Ee, bunun haricinde yine fantazi olarak koleksiyonumuzda Large Breaker'ımız var. Large Breaker'ımızı takacağız. Şöyle göstereyim görüntüsünü. Benim çok sevdiğim iki koleksiyon bunlar. Bunlarla bol bol ezik farmları yapacağız dostlar. Onu söyleyebilirim. Ee, bunun dışında Iron Impact'i taktığımız zaman zaten gerçek A P'mizi elli dokuz level'da göreceğiz. O yüzden şu anda sadece karakterin itemlerini sizlere göstermek istedim. Ee, şu anda direkt Iron Impact'le full A P gösteremeyeceğim. Ee, etkinlik bitmeden e, bu bitkiden hemen kesip size yüzde beş maksimum bir atak göstermek istedim ama mevcut şekilde göstereyim. Kitabımızı bastık. Şu anda en yüksek A P'li Totemi Club artı sekizimiz var. Full S T R'yiz. Bunun haricinde bir de bunu basıyoruz. Ağaç S C'lerimizi aldık. Buslarımızı aldık. Şu şekilde her şeyi aldım ve ağaç S C'lerimizde bastığımız zaman şu anda karakterimiz tam bir makine oldu. Görüntüye bir bakın dostlar. Bu karakter Ardream'de, Moradon'da, Velos'ta, Luferson'da her yeri farmlayacağız. elli dokuz level'ı geçmeyeceğiz ve tam anlamıyla kendi level'larının bir korkulu rüyası olacak diye hayal ediyorum.
Ne diyorsun ablacığım sen?
Umarım o şekilde olur. Dolümüz var. Savunma durumunda bu şekildeyiz. Atak durumunda şu anlık bu şekil, bu şekildeyiz. Sonradan Iron Impact dokuza geçeceğiz. Evet, bu şekilde baktığımız zaman şöyle bakayım neler bastığımıza. Şu anda S T R kolu eksik görüyorum. Skill'leri daha vermedik. Skill'leri e, size bırakacağım. Şu anda yüksek A P'yi göstermenin bir anlamı yok. Zaten asıl silahımızı da takamıyoruz. O yüzden e, yorumlarda eğer belirtirseniz Ardream D B oynamış arkadaşlar, bu konuda bilgili olan arkadaşlar, e, yani bin dokuz yüz yirmi hele gerek yok. Torment daha çok işine yarar derseniz o şekilde ilerleyeceğiz. Diğer türlü derseniz de e, bin dokuz yüz yirmi hele açıp diğer taraftan Torment'i e, kullanamayacağız. Bu iki seçenek arasındayız. E, Ardream çok kalabalık değil diye duydum. Daha hiç gitmedim. Sizlerle beraber gireceğim Ardream'e. Ardream'e de beraber bakacağız. Oradaki tüm mobları farmlayacağım. Onu söyleyeyim. E, Hypernoah'lar basacağız. Tek tek böyle her slotu maksimum seviyede farmlayacağız. Saatlerce farmlayacağız. Aynı C Z'deki gibi Ardream'de, Delos'ta, Luferson'da sizlere çok güzel içerikler sunacağım dostlar. Evet, şu şekilde bastığımız zaman ezik S T R kol bastım. Bunun haricinde e, normal kitap bastım ve bin beş yüz kırk atağı bulduk. Ama dediğim gibi e, tabii bunların hepsini full taktığımız zaman karakter çok daha yüksek bir seviyede atağa ulaşacak. Benim tahminim iki bin altı yüz iki bin sekiz yüz arasında bir A P'ye ulaşırız elli dokuz level'dayken diye umut ediyorum dostlar. Dediğim gibi bu tanıtımı çok fazla uzatmayacağım. Sadece bu videoyu birazcık fikirlerinizi almak için çektim. Hem karakteri hızlı bir şekilde sizlere tanıtmak istedim, hem de bu karakterle ne görmek istiyorsunuz? Ardream mi? Delos mu? Hangisi ağırlıkta olsun? Ben o tarafa yöneleceğim. Bu karakter gerçekten bana göre Ardream'in en yüksek seviyede bir Battle Priest olacak. Çok keyif alacağız. P K sahneleri olursa çok güzel kesitler yakalayacağız ve karakterimizle güzel bir şekilde farm atıp slotları da size tanıtıp göstermeye çalışacağım dostlar. Bu da C Z serimize katkıda bulunacak. Bu karakterle de upgrade'ler yapacağız. Bu karakterle de etkinliklere gireceğiz. Ezik farmı sevenler için de bu karakterimi özellikle dizdim diyebilirim dostlar. Daha fazla uzatmıyorum. Bu videonun da sonuna gelmiş olduk. Yorumlarınızı bekliyorum. Daha sık video gelecek. Özellikle bu karakterle daha sık video gelecek. O yüzden bu seriyi destekliyorsanız like atmayı ve istediğiniz slotları, karakterle alakalı düşüncelerinizi yorum kısmına bırakmayı unutmayın dostlar. Her bir yorumu tek tek okuyup cevap verdiğimi zaten her videoda söylüyorum dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.